Günaydın. on bir Mayıs Perşembe sabah saatleri itibariyle Türkiye'nin havası nasıl olacak hep beraber bakalım. Sıcaklıkla başlıyoruz. Sizlerin de harita üzerinden yeşille işaretli bölgelerden takip edebileceğiniz gibi sabah saatlerinde Marmara bölgesinin bir kısmı, Ege'nin iç kesimleri, İç Anadolu'da Ankara Eskişehir çevresi, Karadeniz bölgesinin tamamında, Doğu Anadolu'nun bazı kesimlerinde sıcaklıklar on derecenin altında. Aynı şekilde Ege bölgesinin kıyı kesimlerinde, Akdeniz kıyılarında ve Güneydoğu Anadolu'nun geniş bir kısmında, İç Anadolu'da Konya ve çevresinde sıcaklıkların on beş derecenin üzerinde seyrettiğini söylemek mümkün. Bu saatlerde Ankara dokuz, İstanbul on iki, İzmir on iki derece. Öğle saatlerine geldiğimizde ülke genelinde sıcaklıklarda birkaç derecelik artış bekleniyor. Öğle saatlerinde Ankara'nın on altı, İstanbul'un on beş, İzmir'in on sekiz derece olacağı tahmin ediliyor. Sizlerin de görebileceği gibi Ege bölgesinin kıyı kesimleri, Akdeniz kıyıları ve Güneydoğu Anadolu'da sıcaklıkların yer yer yirmi beş derecenin üzerinde seyredeceğini söylemek mümkün. Bir de yağış durumuna bakalım. Sabah saatlerinde Doğu Karadeniz bölgesinde Trabzon ve çevresinde yağış görülebilir. Öğle vaktine geldiğimizde yağışların Doğu Karadeniz'in daha geniş bir kısmını etkileyeceği tahmin ediliyor. Trabzon, Gümüşhane, Artvin yağıştan etkilenebilir. İç Anadolu bölgesinden Sivas'ta yine yağışın etkileri görülebilir. Öğle saatlerinde güncel hava durumu bilgisini aktarmak üzere tekrar karşınızda olacağım. İyi günler.